Hi. Wim, how are you?
<laughs> I'm fine. How are you?
La oğlum biz baba mesleğe de düştük bu işlerin içine. Sen nasıl düştün ya?
Selam ben valla
Bitti mi? Bitti mi Sabit?
Şefim bitti.
Emin misin?
Adım gibi eminim.
İyi hadi bakalım. Hadi şurayı bombalayın. Mesai var hadi.
Sıkıştım bir belki öldürürüm de.
Çabuk git gel hadi. Şey nereye gitti? Hayri nereye gitti?
Vallahi bilmiyorum. Kenan sen ben gelene kadar şey. Kelepçe kelepçe. Kaça kadar şefim mesai?
7.
Tamam. Yalnız yemek bıraktırmıyor ya. O İsmail Usta'ya söyle de yemek söyletsin ya.
Gelince söyleriz dur.
Vallahi var yok. Kuru fasulyeyle kaldı kapıda.
Bir şey olmaz lan, bir şey olmaz. Adam ölmez yemek.
Ya ölmez de şefim ama yemezsen çalışamam ki.
Ya yürü ben de çalışıyorum. Bak dün akşam ben yemek yemedim.